Kraliçe keki yapıyoruz. Ay, Kraliçe Victoria yiyorsa bizim neyimiz eksik canım benim. 19. yüzyılın ortalarında İngiltere'de çay saatleri yüksek sosyetenin günlük ritüellerinden biri haline gelmiş. Kraliçe Victoria öğleden sonra çayı sırasında tatlı bir kek yemeyi çok seviyormuş. İşte bu kek onun favorilerinden biri olduğu için Victoria Sponge Cake adını almış. O dönemde sanayi devrimiyle birlikte mutfaklarda pişirme teknikleri ve malzemeler çeşitlenmeye başlıyor. Kabartma tozunun icadı sayesinde kekler daha hafif, süngerimsi bir doku haline geliyor. Victoria Sponge da bu yeni teknikle yapılan ilk hafif keklerden biri olmuş. Kraliçe Victoria bu keki çilek reçeli ve kremayla sandviç gibi ortadan ikiye kesilmiş şekilde yemeyi seviyormuş. Keki bu şekilde servis etmek zamanla İngiliz çay kültürünün sembollerinden biri haline gelmiş. Geleneksel tarifte sadece reçel kullanılıyormuş. Krema sonradan eklenmiş modern bir dokunuş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kraliçe Victoria ağzının tadını biliyormuş. Bak, muazzam bir şey çıkıyor ortaya. Bizim 5 çaylarımızın, günlerimizin de baş tacı, favorisi olacak şahane bir tarif bırakıyorum size. Şahsen benim için öyle oluyor. E peki sen de sevdin mi? Aşağıda buluşalım. Öptüm.